2022.
<laughs> 2022.
O nasıl görüyor ya? Kaç K bu ya? Evet. Ay onu bağlayamadım. <laughs> Terbiyesiz yani.
Senin o zaman bak.
Evet, Zeynep'in o.
Bırakmışsın bütün saçlarını. 3, 2, 1.
2, 1. Mutlu yıllar! 2022'nin içerik trendleri videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videomuzda 2022 ile birlikte değişecek olan içerik stratejileri, yeni gelen trendler, uygulanacak yeni stratejilerden bahsedeceğiz. 2022 ile birlikte Google'da yapılan son güncellemeler ve artık ne, nerede, nasıl popüler olacak size bunlardan bahsedeceğiz.
Aslında bu konuda ilk maddemiz inanılmaz büyük bir değişim olmamasına rağmen blog içeriklerini ilgilendiriyor. Blog içerikleri her zamanki gibi yine çok revaçta. Ama bu sene daha da önemli olmaya başlıyor. Çünkü kullanıcıları sayfada tutmak, kullanıcıları içerikte tutmak son derece mühim bir noktaya geldi. Bunun için kullanıcı odaklı metinler, özellikle ilgi çeken blog içerikleri hazırlanması markanın SEO açısından çok daha faydalı sonuçlar almasını sağlıyor. Aynı zamanda burada dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de blog içeriklerinden markanın verdiği hizmetler veya markanın sattığı ürünlerden bahsedilmesi. Blog içeriklerinde her zaman kullanılan bir strateji zaten markanın ürün ve hizmetlerinden bahsedilmesi ve bunlarla bir link çıkışı verilmesiydi. Ama şimdi içeriklerin gerçekten kullanıcı odaklı olması için kullanıcıya gerçekten fayda sağlayacak metinler yazılması iyice ön plana çıkmaya başladı. Örneğin bir turizm markası için bir içerik yazıyorsanız blog sayfasında kullanıcının gittiği zaman bir lokasyonda yiyeceği yiyecekler, kesinlikle görmesi gereken yerler, tarihi alanlar vesaire konularında kesinlikle doğru ve güncel bilgiler verilmesi gerekiyor.
Şu çok bilinen bir gerçek ki artık kullanıcılar daha niş aramalar yapıyor.
Evet.
Daha uzun, aklındaki soruyu direkt olarak search edebiliyor. Burada bu yüzden kullanıcı deneyimini daha da iyileştirilmesi ön planda 2022'de. Kullanıcılar içerik olan sayfaya, yani bilgi almak istediği sayfaya girdiğinde gerçekten bilgiye kolay ulaşabileceğini, o bilgiyi gerçekten o sayfadan alabileceğini bilmesi gerekiyor. Bu zaten devam eden ve süregelen bir strateji fakat 2022 yılında mutlaka çok daha öne çıkacak. Şimdi kullanıcı içeriğe ulaşırken tabii ki <laughs> kullanıcı sayfaya girerken tabii ki bir içeriği, bir konuyu öğrenmek için o sayfada bulunuyor ve biz en kolay şekilde kullanıcıyı bu içeriğe nasıl ulaştıracağız?
Kim? <laughs>
Burada UX Writing de çok büyük bir önem taşıyor. Elbette içerik stratejileri arasında UX Writing'i koymazsak olmaz. Yani 2022'nin en çok öne çıkan, en popüler alanlarından biri olacağı kesin. Kullanıcıya en iyi deneyimi yaşatmak, istediğini ona en iyi şekilde sunabilmek, en kısa adımlarla sunabilmek ve gerçekten net ve anlaşılır ifadelerle kullanıcıyı yönlendirmek her zaman çok daha iyi bir performans elde etmenize yarayacak. Abi ama yazdığımız içeriklere inanmıyor musun?
Yazdığımız içeriklere çok inanıyorum.
2002'nin en önemli trendlerinden biri de daha önce de olduğu gibi ama şimdi <laughs> 2022'nin en önemli trendlerinden biri de görsel hikaye anlatıcılığı olacak.
2002 dedi. <laughs>
Görseller her zaman önemli olmuştur ama günümüzde okuyucuyu ilk çeken noktalardan biri kapak görselleri ve içeriğin içinde doğru yerlere yerleştirilmiş can alıcı görseller olmakta. Kullanıcı bunları gördüğü zaman gerçekten böyle "Aa, bu benimle alakalı galiba" <laughs> diyeceği noktalara yerleştirildiğinde ve metinle birebir olarak alakalı olduğunda içeriğin okuyucu kitlesini çok arttırdığını ve okuyucunun içerikte ve doğal olarak markanın sayfasında kalmasını sağladığı görülüyor. Bu noktada mesela en fazla kullanılan yöntemlerden biri aslında bir ürünün direkt olarak görselini koymak değil, o ürünün kullanımda olan bir görselini koymak.
Daha lifestyle. Daha böyle hani hayatıma entegre
Gör Zeynep. <laughs> Peki şimdi sıra neye geldi?
podcastlere. Miro, Miro yaylalar. Çok iyi okumadım mı?
<laughs> Harika oldu.
<laughs> 2022'nin en çok öne çıkan içerik trendlerinden biri de kuşkusuz podcastler olacak. Podcast'ler tabii ki de günümüzde özellikle 2022 ile birlikte çok daha öne çıkacak. Neden? Zaten içerik stratejilerinde ve kurgulanan planlamalarda podcast'in her zaman farklı bir yeri var. Özellikle Türkiye'de ve globalde de. Burada 2022 ile birlikte daha çok sesli içeriklerin öne çıkacağı, sesli aramalara yanıt verecek içerikler ortaya çıkacak. Çünkü hem dijitalleştiğimiz bu dünyada artık yazılı içerikler tabii ki bir tarafa, video içerikler bir tarafa, sesli içeriklerin yükselişini görebileceğimiz bir yıl olacak. Podcast'lerin yükselişi tabii ki sadece markaların bunu kullanması değil, üretim tarafında da çok ciddi bir artış oldu. 2021 yılında globalde 2 milyonun üzerinde podcast içerik üretimi yapıldı. Bu çok ciddi bir sayı ve bu giderek artarak devam edecek ve 2022 yılında da katlanarak büyüyecek. Burada markaların tabii ki erişilebilirlik açısından, kullanıcı deneyimi açısından da hem podcast'i hem de biraz daha sesli içeriklere eğilmesi gereken bir yıl olacak. Bu eğilmesi gereken yılda mutlaka her markanın önden bir stratejisini belirleyip sesli içerikleri nasıl planlayacağını seçmesi lazım. 2022 şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ve bir madde daha var 2022'de revaçta olacak. O da şu an içinde olduğumuz format. Video. Video içerikleri 2022'de çok revaçta olacağını düşündüğümüz içeriklerden. O yüzden biz de video çekiyoruz zaten. <laughs> Ama markaların ürünlerini tanıtırken farklı sosyal mecralarda, hatta belki kendi sosyal medya platformlarında kullanacağı video içerikleri hem işte ürünlerin kullanımı olsun, işte hizmetlerini tanıtmaları olsun vesaireleri olsun, kullanıcıyı çok kısa bir anda çok geniş bir bilgi verebilecekleri bir format olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden 2022'de bence çok video göreceğiz. Böylelikle 2022'nin ilk video içeriğini de hazırlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videoyu normalde yılbaşında yayınlayacaktık ama 2022'den önce bu videoyu sızdırıyorum.
Aa.
Doğru.
Ay neydi benim markam vardı.
Hayır.
Anne bebek kategorisinde
Hayır.
en çok okunan içeriği Bartu Alankaya.
Hayır.
<laughs>
Evet. <laughs> Öyle. Hayır.